30 senedir çocukluğumdan beri bu işle meşgulüm. Rahmetli dedemin Şems-i Tebrizi Camisi'nin önünde başlayan serüveniyle gizemli kokulara merakım arttı. Koku insan vücudunun unutamayacağı en son şey olduğu için burada sunduğumuz kokular insanlara bir şeyler canlandırıyor. İnsanlar bazen garip ama çok seviyorum dediği kokular var mesela. Boyanın kokusu, benzinin kokusu, gaz lambasının kokusu mesela. Garip ama insanlar bunları seviyor. Koku nasıl ki unutulmadığı gibi aslında bir şifadır. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın yıllardır gözünün kapalı olması ve Hazreti Yusuf'un gömleğini göndermesiyle Yakup Aleyhisselam gözlerinin açılması. Amaçlarımdan bir tanesi Türkiye'de değil dünyada herkesin yani %100 beğenebileceği bir kokuyu tasarlamak. Muhammed Mustafa Demir, 30 yıldır gizemli kokuların peşindeyim. Rahmetli dedem Şems-i Tebrizi Camisi'nin önünde misafirlerine koku ikram etmesiyle başladım. 40 yıldır devam eden bu gelenek beni bu yerlere getirdi. Dedem rahmetli yaklaşık 50 senedir bu kokuyla iştigaldi. 80 yaşında vefat etmişti. Yaklaşık 20 yaşında başlayan koku tecrübesi 80 yaşında sona erdi. Yaklaşık 30 senedir çocukluğumdan beri bu işle meşgulüm. Rahmetli dedemin Şems-i Tebrizi Camisi'nin önünde başlayan serüveniyle gizemli kokulara merakım arttı. Mevlana'nın karşısında Altın Çarşı'da yaklaşık 12 sene gibi Konya'nın ilk esans dükkanını açarak devam ettim. Yaklaşık 3 senedir de Konya Valinin karşısında hizmet vermekteyim. Kokuya olan merakım ve kendime has kokular tasarladığım için insanları da mutlu etmek için kendilerine has kokularını oluşturdum. Ve kendilerine has kokuları oluşturduğum için insanlar daha çok mutlu oldular ve daha çok dikkat çektiler. Çünkü kimsede olmayan kokular tasarlamıştım. Kimsede olmayan kokular kullanan müşterilerim de dikkat çektiği için bize referans gösterdiler ve müşteri yoğunluğum başladı. Yurt içi, yurt dışı ve Konya'nın birçok ünlülerine bu kokuları verdim. Aslında esans her kokunun, her parfümün, her koku aldığınız şeyin özü. Hacimlisi deyince insanlarda ağır bir algı oluşuyor. Öz olduğu için ilk etapta biraz ağırlık olabiliyor. Ama bunu sürdükten sonra yarım saat sonra bu algı değişiyor. Yaşlı hacı amcalar genelde kullandığı için yaşlı hacı amcaların burunları koku almıyor. Dolayısıyla biraz daha ağır kokular seçiyorlar. Bu algı buradan geliyor. Aslında esans parfümdür, kokudur, özdür. Burada sunduğumuz kokular İnsanlara bir şeyler canlandırıyor ve insanlarda mutluluk verebiliyor, neşe verebiliyor ve hüzünlendirebiliyor. Mesela hiç unutamadığım 30 yıl önceki albayının kokusunu burada insanlar hatırlayabiliyor. Askerliğinde yaşamış olduğu olayları hatırlayabiliyor. Mekke ve Medine'ye gitmiş, yıllardır gidememiş, burada o özlemi giderebiliyoruz. Ya da çok sevdiği bir insanın kokusunu burada alanlar hüzünleniyor ya da mutluluk duyabiliyor. Bizden bu kokuları yapmamızı istiyorlar. Müşterilerimiz istediğine göre ister özleri verebiliyoruz, isterse parfümünü yapıyoruz, isterlerse kolonyasını, araba kokusunu, yani o kokuyu nerede hissetmek istiyorlarsa ona göre hareket ediyoruz. Türkiye'de esans sektörü aslında çok büyük. Yani dünyanın %30-40 arası koku ihtiyacını Türkiye'ye karşı. Mesela Mekke'ye, Medine'ye gittiğiniz zaman oradan alacağınız birçok kokunun Türkiye'den gittiğine şahit olacaksınız. Ya da Türkiye'nin gülü, Bulgaristan'ın gülü dünyada en tanınır kokulardan bir tanesi. Lavanta her yerde yetişmesinden dolayı belli bir kesime hitap etmiyor. Belki siz görünüşünüzde en güzel elbiseleri giyersiniz ama çok kötü koktuğunuz zaman insanlar sizden kaçacaktır. İlk başta insanın vermiş olduğu en önemli şey kokusudur. Koku asla unutulmaz. Koku aslında bir şifadır. Koku nasıl ki unutulmadığı gibi aslında bir şifadır. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın yıllardır gözünün kapalı olması ve Hazreti Yusuf'un gömleğini göndermesiyle Hazreti Yakup Aleyhisselam gözlerinin açılması. Buna bir örnektir. Parfümör diyorlar ama ben kendimi parfümör olarak görmüyorum. Daha çok koku tasarımcısı olarak görüyorum. Koku tasarımı insanın mizacına göre değiştiği için biz insanların o mizacından yararlanaraktan, bulunduğu ortamdan yararlanaraktan kendilerine has kokular tasarlıyoruz. Bu tasarımlarla beraber insanların beğenisine sunuyoruz. İnsanların mizacına göre koku tasarlıyoruz. Nasıl? Artık bir tecrübe oluşuyor. Esmerliği, cildinin yağlı olması, kuru olması, çalıştığı ortam, özlem duyduğu ortam. Bunlara göre biz insanlara koku tasarlıyoruz. Sarışın insanlarda daha çok meyveli kokular, sinirli insanlarda daha çok baharatlı kokular, otoriter insanlarda daha çok odunsu ve baharatlı kokular. Bunu bize bir tecrübe olarak oluştu. Yurt dışında Hollanda, Fransa, Almanya, Madagaskar adaları, dünyanın yani arkasında bir ada. Buradaki küçük adacıklara da koku gönderiyorum. Genelde daha çok Müslüman müşterilerimiz ama %1'lik bir kesimde Müslüman olmayan müşterilerimiz var. Daha çok tasarım kokular istiyorlar.
Daha çok kendine has kokular istiyorlar. Çünkü başkasında olmayan kokular, başkasında alınamamış kokular daha çok dikkat çekiyor. Şu anda büyük markaların kendine has kokuları var. Şu anda birçok büyük camiye biz koku tasarlıyoruz. Mesela Eşrefoğlu Camisi'nin bir kokusu var. Konya'daki birçok camiye kendilerine has kokular tasarlıyoruz. Mesela ünlü giyim markalarının içerisinde daha çok çiçek kokuları olup insanı rahatlatan kokular vardır. Bu da insanları o alışveriş merkezinde tutmak ve bir bahçede yürüyormuş gibi bir yorgunluk vermemiş hissiyatı bırakaraktan kendilerine has her katta bir kokusu vardır. Her insanın parmak izinin farklı olduğu gibi her insanın da kendine has bir kokusu vardır. Hiçbir koku kullanmasa bile teninin ayrı bir kokusu vardır. Bağışıklık sistemimizin en güzel mekanizmalarından bir tanesi de kokudur. Burnumuzla alınan bir koku var, bir de damaktan alınan bir koku var. Mesela çilekle sarımsağı burnu kapalı yediğiniz zaman asla ayırt edemeyeceksiniz. Ama burnunuzu açıp yediğiniz zaman çilekle sarımsağı ayırt edeceksiniz. Yani asıl şey, koku olmadan bir şeyin lezzetine varamazsınız. Yani şöyle söyleyeyim, bir nezle olduğunuz zaman ağzımın tadı yok dersiniz ya da hasta olduğunuz zaman ağzımın tadı yok dersiniz ya, aslında koku alamadığınızdan dolayıdır. Geçen senelerdeki süreçlerde koronadan dolayı insanlar ağzının tadı yoktu, koku alamıyordu, değil mi? Yediği yemekten zevk alamıyordu, saman gibi geliyor diyorlardı. Koku alamadığı için yemeğin lezzeti de kaybolur. Gastronomi çöker. Yeni yağmış yağmur kokusu, yani toprak kokusu, o toprağa düştüğü anda bir bakteri oluşuyor ve koku ortaya çıkıyor. Bu toprak kokusunun da kansere olan en büyük ilaçlardan bir tanesi olduğu söyleniyor. Koku önemli bir etken olduğu için bazı devletler sorgulayacağı insanların bile ter kokusunu almışlar. Bunları kavanozlarda saklamışlar. İnsanları fişlemişler kokularıyla. Nasıl? Sorgulamalarda insanların elini koltuklarıyla koltuk altına tutaraktan terlerini o kumaşa geçirmişler ve sorgudan sonra o kumaşları alarak kavanozlarda saklamışlar. Ve fişleme yapmışlar bu kokularla. O sorgulamalarda o aldıkları ter kokusunu, yani o kumaşa işleyen ter kokularını herhangi bir kaçamak durumunda ya da herhangi bir süreçte köpeğe koklataraktan o kişinin orada olup olmadığını köpeğin izlenimine göre hareket ediyorlarmış. Bazı insanlar sucuklu yumurta kokusuyla başlamak ister. Kimi insanlar temiz havayla, orman havasıyla, kimi insanlar yeni ekmek kokusuyla başlamak ister. Kimi insanlar da kahve kokusuyla başlamak ister. İşte kokunun etkisi insan üstünde böyle bir etki bırakıyor. Sürekli kendimi geliştirdim. Her şeyi kokladım. Girdiğim ortamın kokusunu, alacağım meyvenin kokusunu, yiyeceğim yemeğin kokusunu hepsini ayırt etmeye başladım. Ve sürekli bir Burunda gelişme oldu. Bana huzur veren kokuları merak ettim. Bulunduğum yerdeki arkadaşlarım kokularını kokladım. Hangisi bana daha çok huzur veriyor? Tabii bunu böyle bir şey gibi koklamıyorsun. Yani gizliden gizliye bir koku çekiyorsun içine ama insanlara bu hissiyatı vermiyorsun. Bazen böyle restoranlara gittiğimiz zaman değişik yemekler geliyor. Onlar koklayaraktan bunların içinde şu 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 sebzelerin olduğunu söylüyorum. Tabii inanmıyorlar. Garsonu çağırdıkları zaman benim dediklerimin aynısının olduğu çıkıyor. Evet, odunsu kokular hangileri? Sandal ağacı, ud ağacı, gül ağacı, bu tarz kokular daha çok odunsu kokular olarak geçiyor. Hayvansı kokular var mesela misk, amber, ambergris dediğimiz. Bunlar hayvansı kokular. Çiçeksi kokular daha çok gül, lavanta, yasemin, bu tarz kokular. Meyveli kokular daha çok çarkıfelek meyvesi, şeftali, bergamot, çilek, muz, bu kokular daha çok revaçta. Kokularda üst nota dediğimiz, alt nota dediğimiz, orta nota dediğimiz kokular var. Üst nota dediğimiz kokular ilk başta kokladığınız an gelen kokular. Yarım saat, bir saat sonra gelen kokular da orta nota dediğimiz kokular. Alt nota dediğimiz kokular da sürekli kalan, en altta kalan kokulardır. Yani 2 saat, 3 saat, 4 saat sonra o cildinizde, elbisenizde bırakan kokulardır. Koku üretmek şöyle, kullanacağınız kokuyu önce bir tasarlıyorsunuz. Bir sürü süreçten geçiyor. O kokunun kalıcılığına bakıyorsunuz. Ya da o kokunun o kokuyla birleştiği andaki vermiş olduğu haza bakıyorsunuz. Bunu birçok kez birçok insanda deniyorsunuz. Ondan sonra bu kokuyu piyasaya sürüyorsunuz. Ya da şu koku şu kokuyla karıştığı zaman nasıl bir etki bırakabilir, bunları düşünüyorsun. Mesela insana huzur veren kokular var mesela. Kitap kokusu, yeni yıkanmış nevresim kokusu, işte bebeğinizin kokusu, yeni kesilmiş çim kokusu. Bu tarz kokular birleştirildiği zaman da insanda çok büyük etkiler bırakabiliyor. Sandal ağacıyla beyaz miskin kokusu aslında birbirine çok güzel yakışıyor. Turunçlardan bergamotla okyanus kokuları birbirine çok yakışıyor. Deniz kokularıyla turunçlar birbirine çok yakıştığını söylemiştim. Aynı zamanda ud ağacıyla gül kokusu birbirine çok güzel yakışıyor. Aslında gül kokusu bütün kokuların içine girebiliyor ve her kokuya da ayrı bir haz veriyor. İnsanlar bazen garip ama çok seviyorum dediği kokular var mesela. Çamaşır suyu kokusu, uhunun kokusu, boyanın kokusu, benzinin kokusu, gaz lambasının kokusu mesela. Garip ama insanlar bunları seviyor. Mutlaka kendilerine has bir kokular olsun. Mutlaka kendilerini mutlu eden kokular seçsinler. Mutlaka kendilerine huzur veren kokular seçsinler. Mutlaka kendilerini memnun etmeyen kokuları kendilerine belirlesinler ki o kokulardan uzak dursunlar. Bunları eğer kendilerine seçerlerse, kendilerine tanımlarlarsa kendilerini kolaylıkla mutlu edebilirler.
Kolaylıkla neşelendirebilirler. Kolaylıkla kendilerini de ağlatabilirler. Kimi insanlar kendisini memnun etmek için kullanır. Kimi insanlar da başkalarının dikkatini çekmek için kullanır. Kimi insanlar da güzel kokuyun kötü kokuyu bastırsın diye kullanır. Biz daha çok kendimizi mutlu etmek için güzel kokular bulmamız daha önemli. İnsanlar kendini mutlu edecek kokular bulduktan sonra başkalarının dikkati zaten üzerlerine gelecektir. Mesela Peygamber Efendimizin geçtiği sokaklarda gül kokarmış. Kendine has bir kokusu varmış. Gül kokusu da çok ilginçtir ki frekansı, titreşimi en yüksek kokular olduğu tespit edilmiş. Fesleğen kokusu, yasemin kokusu, miskin kokusu, ud ağacının kokusu. Bunlar insanlarda çok büyük etki bırakan kokulardan bazıları. Ünlü parfümlerin içeriklerini de çözüyoruz. Koklayarak, analiz ederekten çözüyoruz. Ve onların neredeyse tıpkısının benzerlerini yapıyoruz. Ve ülkemize de büyük bir döviz bırakıyoruz. Bazen müşterilerimiz de bize bu kokunun ne olduğunu test amacıyla getirirler. Koku hafızamız sayesinde, geliştirdiğimiz koku hafızamız sayesinde içerinde neler olduğunu koklayarak analiz ederiz. Ve o kokunun aynısını yapmaya çalışırız. Koku hafızamız çok genişliyor. Her kokuyu kokladığımız için koku hafızamız genişliyor. Gelen kokuyu da neredeyse aynısını yapmaya çalışıyoruz. Tabii bazen yapamadığımız kokular oluyor. Çünkü koku hafızamızda olmayan birçok koku da oluyor. Çünkü bitmiyor. Ve bunu da bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Yıllardır edindiğim tecrübe, yıllardır kokladığım koku hafızası, koku kütüphanem. Mutlaka unuttuğumuz kokular oluyor. Koklayarak o hafızayı da iyileştirmeye çalışıyoruz. Şu anda en güzel iletişim araçlarından bir tanesi internet. İnternete Konya güzel kokuyor yazdığınız anda bile bana ulaşabiliyorsunuz. Benim sloganım mutluluk veren kokular. Benim amacım insanları mutlu etmek. İnsanlar benim dükkanımdan çıkarken mutlaka bir şeylerini unuturlar. Çünkü onları mutlu ettiğim zaman daha çok haz alıyorum. Daha çok memnun oluyorum ve işime daha çok sarılıyorum. Bunlar da insanın koku dünyasında en çok etki eden şeylerden bir tanesi. Amaçlarımdan bir tanesi Türkiye'de değil dünyada herkesin yani %100 beğenebileceği bir kokuyu tasarlamak. Amacım herkesi mutlu edecek bir kokuyu tasarlamak. Herkesin hoşuna gidebilecek bir kokuyu tasarlamak. Ve yaşım el verirse ömür boyunca güzel kokular arasında en iyi kokular tasarlayıp insanların yararına sunmak. Bugün dünyanın her yerinde insanların bizden almış olduğu kokularla mutlu oluyor, gülümsüyor. Bu da bize büyük bir memnuniyet veriyor. Bizi mutlaka ziyaret etsinler, kendilerine özel kokuları seçsinler ve biz de onları mutlaka bir kokuyla uğurlamak istiyoruz.